Evet. Yayına geçtik. Şöyle bir bakayım. Evet dostlarım. Şu anda yayındayız. Chat'e şöyle bir duyuru atayım. Yayındayız. Sizlerle oyun oyunu oynuyoruz. Kanal Mincho bir. Dostlarım yanlışlıkla duyurular yerine attım. Allah beni ne yapmaya. Neyse buraya da attım dostlarım. Evet, yayın geldim. Bakayım bir. Yayın geldi YouTube'da. Geldi YouTube'da yayın dostlarım. Yayın geldi. Evet dostlarım. Şu an yayını kendim telefondan izliyorum bir tek. Evet dostlarım. Şimdi lobilere duyuru atmaya gidiyoruz. Bedwars lobi ile başlıyor. Attım. Skywars lobi. Bu sefer abla amatist attım. Belki yedi yüz kişinin yedi yüzü gelir. Ama bir de buradan lobiye de dönmek sıkıntı şimdi ya. beş saniye bekliyoruz. Tamam, lobi bire de attım. Evet dostlarım. Şimdi ne girebiliriz? Bu arada dostlarım loncamıza gelmeyi unutmayın dostlarım. Bakın dostlarım, loncayı daha yeni açtık. Bakın şu chatte görmüş olduğunuz şeyi yazarak gelebilirsiniz dostlarım. Yayına. Ay pardon loncaya. Hatta ben Allah kahretsin ya. Bir şey oldu dostlarım.
Bekleyin hemen dostlarım, hemen. Hemen hallediyorum dostlarım. Evet dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi babanın kanalı, ne diyorum ben ya. Evet dostum, dört aboneyiz, kanalı yeni açtık çünkü. Şimdi yayını bir dakika dur, Craft'a donmuyor değil mi? Bir bakalım. Yok, donmuyor dostlarım o şey. Chat gelmedi ama bir F beş diyelim. Evet dostlarım, chat gelmedi yayında. Şaka mı? Neyse. İşte dostlarım, buradan bakarak yazarsınız. Neyse, turlarımıza geçelim artık. Evet. İsteyene parti atarım dostlarım bu arada. Evet dostlarım, chat'e de şey yazayım mı? Ya da yok, buraya yazmayayım şimdi, Ghost Most deriz. Evet dostlarım, şimdi şuradan bir yol yapıp genişleşsek. Evet dostlarım, bir iki aydır oynamıyordum oyunu. Unutmuşum biraz. Yani dostum, kötü oynarsam kusura bakmayın. Bam, onun öyle bir şey yapacağını anladım da. Hadi, hadi. Allah'ım, hassasiyet. Hassasiyet. Hep böyle daha iyi. Ananı satayım. Ananı. Dostum, yayında küfür ettik de bir şey olmaz.
Allah'ım, adam aynı anda hit vuruyoruz. Ama ben daha önce öldüm. Bak spam kill atarsan yemin ediyorum var ya. Yine diyorum bak senin. Tabi spam kill kastırmayacağız adamı dostlarım. Spam kill kastırmadım adama. Double iki kişi giriyoruz. Buraya yayındayım yazacağım ama. Yazdım. Allah kavru belam, mesaj gitti. Neyse yayın geçmişinden bakarız. Yayın geçmişinde var mesaj. Ben şu S iki K'ya arkadaşlık atacağım. Aa, adam bana sağ yazdı. Yanlışlıkla oldu. Bir dakika dur, adam arkadaşlığımı kabul etti. Ark olarak mı? Skinin güzelmiş. Yazayım. Evet. Benim mouse hassasiyet de bok gibi. iki dakika hemen ayarlayayım. Tam böyle daha iyi. Evet böyle daha iyi. Dostum belki Craft Rise oynamayı bırakıp şey de yaparız. Benim aklımda bir şey var ama onu yaparsam telif yeme ihtimalimiz var mı onu bilmiyorum. Şey yapacağım da dostlarım işte onu yaparsam telif yer miyim bilmiyorum. Çünkü benle ilgili olmayacak, başkasıyla ilgili olacak. Sevdiğim bir kanalla ilgili olacak. Olur, sıkıntı yok demiş bu arada. Kanki. Yani ananı satayım. Bak şimdi hassasiyet daha iyi. Dostum dokundurmadım adama. Adama dokundurmadım, şaka mı? Bir dakika dur. Kanka yayındayım. Kanal. Neydi lan kanal? Mincho bir yazdım. Yayında olduğumu söyledim dostlarım da yayını şu an sıfır kişi izliyor diyor da ben ya, yan hesapla izliyorum şu an telefonda. Dostlarım bakın hassasiyetten dolayı öyle bir şey oluyormuş demek. Ben, ben bunlara dalmayacağım aga.
Allah. Ama dalarsa dalarım. Dala. Canım yoktu zaten. Tamam. Sıkıntı yok ama. Dostlarım bu arada bu kanalda hedefim on abone dostlarım. Ananı satayım. Bir dakika ölüm atmayı denesem. Allah kurulduk. Şaka mı? Dostlarım. Ben mi? Bana mı dedi Lonca pelerin yaz diye? Ben de ben mi dedim? Evet dostum şöyle istatistiklerime bakalım. Öldürmem bin iki yüz, ölmem iki bin dört yüz. Puanım beş bin altı yüz, kazanmam doksan. Evet dostlarım şimdi CraftRise'dan çıkıyoruz. Çok güzel bir şey yapacağım. O yüzden yayın ismini değiştirmem lazım. Bunu da hemen yapalım dostlarım. Ama dostlarım şimdi yani yapsak mı yapmasak mı bilemedim de. Şuradan hemen kanaldan canlı, burada bir yayın var. Ama buradan biz yükle dersek, buradan canlı yayını oluştur deyip isim değiştirirsem işte anın. Aa yanlışlıkla geç yarın yükleyeceğim videoyu gösteriyordum ha. Canlı yayın başlat diyorum. Yayın zaten mevcut bir yayın var dostlarım. Ne? Yayın var da burada niye böyle diyor lan?
Dostlarım what? Heh, tamam. Yayın planlama, bir dakika. Bu yayını yöneteceğiz şu anda. Şimdi şuradan. Dostlarım bu yapacağımız şey biraz sıkıntılı ama. Evet dostlarım. Yani bu biraz sıkıntı ama boş verin. İnşallah bir şey olmaz ya. Ahmet Can Dündar'a yapılan editleri izliyoruz dostlarım. Bu biraz sıkıntı ama. Evet dostlarım, yayın başlığını da değiştirmişim. Her şey hazır. Ama yayın profilini değiştirmeyi unutmuşum. Ahmet Can Dündar edit. Bunu nasıl yapmışlar lan? Hatta ben bunu da yapmıyorum. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Şarkılarını dinleyeceğiz.
Ahmet Can Dündar'ın en sevdiğim şarkısı bu arada. Keşke tanımasaydım dostlarım. Şimdi bana onlar gibi davranmayı geçiyorum direkt dostlarım. Ondan sonra Onsuz Aşk mı çıkmıştı, Tattım Ölümü mü çıkmıştı, bir dakika. Ona direkt şuradan bakalım dostlarım. Bu arada dün de bir yayın açtıydı. Daha şimdi ilk aman tattım ölümü onsuz aşk diye gidelim işte. Tattım ölümü. Evet dostlarım, bunun klibi çok iyidir ya. Bunun klibi aşırı iyiydi. Dur biraz ses kısmam lazım dostum. Kendi sesimi duyamıyorum. Fark etme. İnşallah telif yemeyiz ya. beş yüz bin like mı? Görüntülenme sayısı altı diyor. Yayını izleyenler bir chat'e yazabilir mi? Şunu yazarak da önceye katılabilirsiniz bu arada. Ama şimdi CraftRise yayından çıktı iş. Anlat. Yok mu bir sözün? Dönerken tattım ölümü. Bir V P N açmam gerekiyor dostlarım. İnşallah yayın gitmez. Okundum tüm günahlarımı bunu. Sana yeniden yeniden yeni.
Anım enilmemeli. İyiden yenilmemeli. Onsuz aşk. Onsuz aşktan devam ediyoruz arkadaşlar. Ben, bence şarkılar çok iyi dostlarım. Yordum sonsuza, esiyordum onsuz aşk. Hep attım boşluğa. Anlardar bir uçak zor zor zor. Dik karşıma ansızlıktan daha zor. Düşmez iması, sensizlik cidden zor. Beni yıktığımda silemedim gözyaşlarım attığımda, bensiz yattığımda. Eskide aynalar, o eski seni gördüm ki duvar aynadan. Tükenmiş umutlar, dinlemiş anılar, senin ardından sürekli değişik duygular, gözler, hayaller.
Önün uçak zor zor zor. Karşımda yüzükten daha zor. Sözüm aslında işsizlik cidden zor. İşsizlik cidden zor. Evet arkadaşlar. yirmi iki dakika. Evet dostlarım, bu arada abone olun. Evet, bu da bitti. Şimdi sırada bu var. Evet dostlarım. Bakın bu şarkı benim en sevdiğim şarkılardan bir tanesi dostlarım. Aha. Başladı en sevdiğim sahneleri dostlarım.
Uy. Keşke tanımasaydım. Tanıdığım gibi kalsaydı ne olurdu?
Evet dostlarım, güzeldi. Neyse dostlarım, bu yayından da bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.